Şimdi başlattım ya yanlışlıkla. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan merhaba. Arkadaşlar siz bana herhalde üçkağıtçılık yapıyorsunuz ya da bana kandırmaya çalışıyorsunuz. Neden bu önceki videoda Brawl Stars falan bir şey yaptım? Herhalde Brawl Stars'ı çok seviyor. Arkadaşlar benim takipçilerim sadece yirmi sekiz tane. Siz gidiyorsunuz beni e, yedi yüz yedi yüz otuz dört falan yapıyordunuz. İşte o, o ne alaka, benim yirmi, yirmi sekiz tane abonem var. Neden izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz ya da abone olmuyorsunuz? Ben onu... Aa, ay arkadaşlar ben de kasetmeyi unuttum. Ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Çırpı. Ben ne çırpısı bakayım? Arkadaşlar ben ya <laughs> P K X'deki hayvanların ne bileyim. Kanalım için video çekeceğim diyorum. Kanalım. Kanalım, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok güzel. Evet arkadaşlar güncelleme geldi. Bir gördüğünüz şöyle. İşte güncelleme geldi ama güncellemede ben bunun turunu falan çekmeyeceğim. Vlogunu falan da çekmeyeceğim. Sadece ben aklımdan geçti. Neyse. Ben sadece size şunu yapmak istiyorum. <coughs> No. En çok bu güncellemede çektiğim en büyük detay ne? Ben onu size söylemek istedim. En büyük detay arkadaşlar. Bisikletimle gideyim. Ha. Evet arkadaşlar. Bakın. Bunda arkadaşlar neden gülüyor şu an? Bir öncekinde almış Uğur böceğini. Sonra yılbaşında gülmüştü. Şimdi de gülüyor. Ben onu hala gizemini öğrenemedim. Neyse arkadaşlar video gidiyor. Hemen kış kış kış. Ay şurup ya. Şurada değişik kelimeler. Kış kış kış. Heh. Arkadaşlar zaten her şeyi öğrendim. Daha fazlası için tekrar gel. Şimdi ben tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar burada konuşmayı düşün. Şimdi tekrar geliyorum. Bakalım var mı? Tekrar aynısını diyor. Tüm içerikler zaten bulundu. Yakında yenileri gelecek. Arkadaşlar biz güncellemeleri atlattık. Kaç kaç yıldır böyle, kaç aydır böyle. Ama bu zaten her şeyi aldım diyor. Neden gelmiyor ben onu anlamadım. Herhalde dansları yapmak çok öyle, çok zor. Neyse arkadaşlar diğeri nedir? Elmasım neden düşük arkadaşlar? Benim elmasım yirmi dört yirmi sekiz gibi böyle bir şeydi değil mi? Siz de hatırlıyorsunuzdur. İşte o neden yok şu an bir. Ben onu hala anlamadım. Admin ya da Nimda falan Flickr almış olmasın. Sakın olmasın, ben dikkat ediyorum. Nimda da almış olabilir. Hepsinden biri olabilir.
Ee, diğeri de arkadaşlar robot. Robot. Robota ne olmuş oğlum? Bunu uçakla gitmemiz lazım. Uçak çıkarayım. Hı. Bakın arkadaşlar ya şuna. Neden bu ölü gibi duruyor? Aa. Ben gelince sakinleşti. Ay. Ay. Neden öldün sen? Arkadaşlar bu hem ölüyor hem canlanıyor. Böyle bir dünya mı var ya? Dünya ne güzel. Ölüyor sonra tekrar doğuyor. Ne güzel valla. Ama kocaman olmuş oluyor. Arkadaşlar ben buna hala detayını anlayamadım. Arkadaşlar diğerini e, başka yok. Videoyu en iyisi ben bitireyim yoksa hemen silinecek. Görüşürüz diyeceğim. Ama dur başka dikkat ettiğim vardı ya. Aa, arkadaşlar oyun gelmiş, hadi bunu oynayalım. Tekrar bisikletimi çıkarayım ben. Arkadaşlar benim en sevdiğim bisiklet budur. Sakın sevmeyin, aman diyeyim. Ay ay ay. Dur bunu uçak ihtiyacımız var. Uçak lazım buna. Bakın şuradan gördünüz mü? Ay arkadaşlar yok. Ya, yıllar sürer. Ha geldik. Burası neresi şimdi? Ne oluyor burası? Ay. Gelemiyorum. Nereden geleceğim arkadaşlar ben? Ha şuradan. Bir dakika atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bitsin bana ne? Çünkü ben videoyu bitirdim şu an zaten. Bakın şuradan geliyormuşuz. Şu mavi olan yerler var ya. Arkadaşlar güncelleme yeni geldi. Ben ne yapayım? Keşfedemedim ki. Hem o da neden bu şunu duruyor aklımdan geçmişti doğrusu. Arkadaşlar ben P K X'ci yapmayın beni. Ben jeneratör falan olmayı bilmiyorum. <laughs> Ya arkadaşlar. Ya ben bir şey bile yapamıyorum. Beceremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ha geldik. Ne oldu şimdi? Ne oldu arkadaşlar? Neymiş? Liderler sıralar. Ee, ne olmuş ki? Niye? Ah. Yes be arkadaşlar çok hızlı. Doink. Bip bip. Kazandın mı? Ne olmuş? Evet. Yes be arkadaşlar. Hmm. Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika görüşmek üzere demem lazım. Arkadaşlar ne oldu lan?
Ne oldu ya? Arkadaşlar. Benim beynim yok. Kafacım iyi misin? Arkadaşlar gerçekten bağlantı mı gitti? Gerçekten şok yaşıyorum. Aa, orada kutu var. Ben yeni görmüşüm ya. Dur. Aa, ne oldu? Yes be, aldık. Ne oldu şimdi? E oraya geçtik de ne oldu ki? Neyse. Arkadaşlar bu ev çok güzelmiş. Ama ben alamam artık, para yatıramıyorum. Şöyle bakın. Ay çok güzelmiş ama artık ben para falan yatıramıyorum arkadaşlar. Artık alamıyoruz, yatırınca almış çünkü. Ee, şimdi tekrar oynayalım. Hadi en yüksek kupayı biz alalım. Arkadaşlar kimler beni destekliyor? Destekleyenler lütfen selam yazsın. Kim var ki beni destekleyen ya? Yok ki hiç kimse. Tek benim ailem destekliyor. <laughs> Ay. Ah. Şu an o kişi yenmiş bu arada. Hadi çok hızlı gidelim. Ay, çok güzel. Arkadaşlar hızdan gidiyoruz herhalde. Bıraktık. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar bakalım. Ne? What? Bu nasıl arkadaşlar ya? Bizim kazanmamız lazım arkadaşlar. Ay, nereden bu neydi? Ay. En fena giden herhalde. Yok kalsın, iptal. Ay arkadaşlar ya. Kaybettik. iki yüz dört falan yazıyor. Ne? Arkadaşlar siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hadi ben kazanırım. Hadi kazan sen, hadi hadi. Ay. Ha? Ne oldu? Ulan kaybettik ya. Ulan kaybettik. Bakın beş yüz elli iki yazıyor. Bakalım. Lan yine beş yüz seksen beş ya. Ben hep aynı yapıyorum. Evet arkadaşlar artık sona. Hayır, hayır.
Durun. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, artık videomuzu sonlandıralım. Hayatımda ilk defa dokuz dakikalık bir video çektim. Hayatımda ilk defa da izin verdi böyle. Aa arkadaşlar bir tane daha kutu. E bunu bebek olarak almam lazım. Ama benim ana karakterim de arkadaşlar bizim herhalde oturmamız lazım. Doğru ya. Aklımdan geçti. Aa, yine yok. Arkadaşlar buradan da <laughs> bakabilirsiniz. Başka nereden var ki? Tek zengin olan şu kayna yanımdaki herhalde. Ee, bizim bebek olmamız lazım. Sonra da tekrar oturalım bence. Hmm. Şundan basayım. Ha tamam. Bakalım. Bir tekrar oturalım. Yes be. Üç elmas ol. Aha dört elmasım oldu. Oh my god. Arkadaşlar yedi tane varmış. Hadi bunları da bulalım. Ay bu sefer su varmış ya. Ana karakterimi giyeyim ben. Ne oldu ya? Bakın şurada. Aa ne oldu? Arkadaşlar açılmıyor ha. Bak bir de kilitlemiş ya. Bir gidin ya. Hiç de belli etmiyorsunuz abi. Hiç de belli değildi söyleyeyim ben. Şunun içinde de olabilir. Arkadaşlar ben bütün kutuları arayacağım. Arkadaşlar videom yarım kalmış olabilir. Çok normal bu video çekmem böyle olması. Çünkü birazdan gidecek. Ve sıfırlanacak. Videoyu tekrar çekmem lazım olacak. Evet arkadaşlar artık ben bir sonlandırayım bari. Şuradan yapayım. Burada hiç böyle olmuyordu. Ben bile oturayım bari şuraya. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeceğim. Bir sonraki video çok acı olacak. Gözyaşınız bile ge- gelebilir yani. Bu kadar söyleyeyim. Görüşürüz arkadaşlar.